Ve programımıza bugün Diyarbakır'ın çeşitli okullarından öğrenciler konuk oldular. Şu anda arkamda dev kadro duruyor. Hangi okul? Doğa Koleji. Hoş geldiniz efendim. Bir alkış. Bugün bana konuk olan öğrencilerimizin bir kısmı Doğa Koleji'nden geldiler. Öğretmenlerimize de hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Gıyasettin.
Gıyasettin Bey hoş geldiniz.
Mesut Fidan.
Mesut Bey siz de hoş geldiniz. Ve hemen burada bir başka öğretmenimiz var.
Çiğdem Hoca.
Çiğdem Hoca da burada. O da hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Sevgili çocuklar, nasıl, memnun musunuz hayatınızdan? Eğleniyor musunuz? Peki, yarışmalarımız oldu. Daha da olacak. Bu yarışmalara katılacaksınız. Ama ben şöyle bazılarınıza sorular sormak istiyorum. Mesela sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben büyüyünce veteriner olacağım.
O çok güzel. Hangi hayvanı daha çok seviyorsun?
Tavşan.
Tavşan. Harika. Peki ya sen ne olacaksın? Sen büyüyünce ne olacaksın? Peki. Başka bir kızımızla konuşalım. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Beden öğretmeni.
Bedeni öğretmeni. Bakar mısın? Peki bize birkaç ısınma hareketi gösterebilir misin?
Evet.
Hadi göster bakalım. Sana bir müzik de çalalım istersen. He? Bir tane böyle bir çıstak çıstak müzik çalın. Bakın. Şimdi herkes arkadaşınızın yaptığı hareketi yapsın lütfen. Isınma hareketi yapıyoruz. Buyurun. Müzik. Harika, harika. Vallahi çok güzel. Renk getirdin ya. Vallahi renk getirdin. Peki çok teşekkür ediyorum. Bayağı esnedik seninle. Ya sen?
Doktor.
Doktor ama ne doktoru?
Çocuk doktoru.
Çocuk doktoru tabii ki. Burada bir arkadaşımız var. Gel bakalım. O senin anneannen miydi yoksa babaannen miydi buraya gelen? Hangisiydi? O muydu? <laughs> Yanlış adres. Gel yanıma gel. Gel yanıma. Ama onunla da konuşalım canım. Gel. Gel bakalım, seni bırakmayalım. Gel yanımıza. Gel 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 gel. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Makine mühendisi.
Makine mühendisi ya sen?
Ben
Dur, anneannesini çağıralım.
deney öğretmeni.
Deney öğretmeni. Deney öğretmeni ne? Var mı bilen deney öğretmeni? Fen bilgisi öğretmeni.
Evet.
Harika, alkışlayalım. Hemen anneannemizi çağıralım. Buyurun, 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 buyurun. Sizsiz olur mu? Deminden beri torunumu da çıkarın, torunumu da çıkarın dediniz. Evet, peki şöyle dönelim. Şöyle dönelim. Çocuklar şöyle bir gelebilir misiniz? Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Torunlarımızı çok seviyoruz değil mi?
Hepimiz.
Allah bağışlasın. Neler yapıyoruz onlarla?
Ben okulda, tüm gün okulda zaten.
Sen okula mı gidiyorsun onlarla?
O çocuk gidiyor, ben evdeyim.
Ha, tamam peki. Neler söyleyeceksin böyle izleyicilerimiz şu anda bütün Türkiye sizi izliyor. Var mı başka şehirlerde akrabalar?
Babası İzmir'de. Ona selam söylüyoruz.
Hadi söyle bak, söyle şuraya bak.
Evet, Mülkiye teşekkür ederiz. İyi günler.
Hadi bakalım alkışlarımızla. Çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili çocuklar, sınıf öğretmenimizi çağırıyorum hemen yanıma. Gel bakalım. Şöyle gel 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 gel. Evet, hoş geldiniz tekrar. Neler söyleyeceksiniz?
Aslında bu tip etkinliklerin çocuklarımıza her hafta ya da ayda bir de olsa kendilerini ifade etmeleri için, özgüvenleri gelişsin diye, ben buradayım demek için düzenlenmesi ve Diyarbakır genelinde de böyle olması için iyi olur bunu.
E işte biz hazır buradayız. Her hafta bekliyoruz. Bütün Diyarbakır'daki tüm okullara sesleniyorum. Her hafta biz buradayız. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın alın çocuklarınızı. Gelin ben sizin çocuklarınızı eğlendireyim burada.
Tabii ki de.
Peki. Peki çok teşekkür ediyorum Doğa Koleji'ne. Ama bir başka hafta tüm etkinliklerinizle sizi burada konuk etmek isteriz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta zaten bütün etkinliklerimizle çocuklarımızla beraber
Oo, sürpriz! Önümüzdeki hafta Doğa Koleji var. Harika.
bütün etkinliklerimizi burada çocuklarımız kendileri sunacaklar. Kendileri yapacaklar. Yani hangi etkinlikler olmuşsa burada kendileri sunacaklar velilerimize.
Peki çok teşekkür ediyorum ve alkışlarımızla öğrencilerimizi gönderiyoruz. Kocaman bir alkış.